Çalışırken Alparslan Eratlı anne şeyde jübile maçının parasını gidip annemden falan alırdı. Fenerbahçe futbolcu o zaman ona gelirlerdi. Böyle bir duygu, böyle bir Fenerbahçeli, Kadıköy Çarşı'yı sevmek falan. Yıllar geçti. Ben Moda'ya taşındım. Şimdi Fenerbahçe stadıyla evimin arası yürüyerek 5 dakika, bilemediniz 10 dakika yani. Dolayısıyla tam da böyle Fenerbahçe meselesi yürüyüş yaparken gidecek mesafeye gelince başka bir duygu iyice yerleşti. 54 yaşımızda da olsak işte o şeyden kurtulamıyoruz. Şöyle bir fanatizmim yok yani, küfür edeyim, saldırayım, kavga edeyim falan yok. Ama içimde bir Fenerbahçe sevgisi, yüksek bir <laughs> oranda olan Fenerbahçe sevgisi olduğu gibi var tabii. Bunda da yapacak bir şey yok. Ve Fenerbahçe kötü gidiyor. Ali Koç Fenerbahçe'yi mahvetti. Yetmedi. Şimdi Saadettin Saran döneminde de iyi gitmiyor Fenerbahçe'nin bu Galatasaray meselesi. Diyeceksiniz ki Saadettin Saran dün bir, bugün iki. Saadettin Saran'la belki manşet olacak bir şey, bir duyumum var. Ondan da ürküyorum. Umarım olmaz. Bu şeyle ilgili olarak biliyorsunuz bahis meselesiyle olarak Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran'ın da listede olduğu ve orada hani tutuklanacak kadar önemli bir pozisyonda olduğu söyleniyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye kurulacak bir tuzak da tam da Saadettin Saran'ın tutuklanması falan hikayesi korkunç olur, hiç kuşku yok ki. Olayın sadece bir işte reklam alma meselesi ise Galatasaray'ın çoktan bütün camianın tutuklanması gerekir ama Saadettin Saran meselesini ben, yani Fenerbahçe'nin bahisten dolayı herhangi bir yöneticisinin tutuklanacak kadar kritik bir yerde olmasını kabul etmem mümkün değil. Mümkün, mümkün, mümkün değil. Bir kere bunu söyleyeyim. Fenerbahçe camiasının bütün bunları kaldırması mümkün değil. Ben sıradan bir vatandaş olarak Fenerbahçe'yi tutmaya devam edeceğim. Ancak başka bir mesele var. Belki bunu Anıl getirir. Hazır konuya buradan girmişken birazdan Fırat'ı çağıracağım, detaylı konuşacağız ama dün